Arkadaşlar hoş geldiniz. Yağız Kaan Erdoğmuş'un on dördüncü yaş günüydü dün ve önemli de bir turnuva vardı. Title Tuesday turnuvasında Hikaru Nakamura, Hans Niemann, Alireza Firouzja gibi isimler yarıştı ve Yağız Kaan Erdoğmuş üçüncü olmayı başardı. Hep haber yazarken ya da başlık yazarken on üç yaşındaki Türk diye yazıyorduk işte bu sene, ama artık on dört yaşındaki Türk diye bahsedeceğiz. Bu e, başarılardan Yağız Kaan Erdoğmuş'u gerçekten tebrik etmek lazım. Title Tuesday'de üçüncü olmayı başarmak gerçekten kolay bir şey değil. Daha önce birinciliği de var ama e, sürekli hale getirmesi tabii ki e, bizi çok mutlu ediyor ve bir tane karşılaşmayı sizlere göstermek istiyorum. Bu karşılaşmada çok güzel bir vezir fedası var. Bu vezir fedasını Twitter'da paylaştım ve güzel bir ilgi gördü. Tamam dedim. E, demek ki bunun YouTube videosu da yapılması gerekiyor. Beyazlarda Yağız Kaan Erdoğmuş ve siyahlarda Matvey adında neredeyse üç bin reytinge, Chess nokta com'da üç bin reytinge sahip bir isim var ve oyun B üçle başlıyor. Yağız Kaan Erdoğmuş B üçü neden oynuyor? Bir kere ondan bahsedelim. Hem Yağız hem de Ediz B üçü oynayarak, hatta Hikaru Nakamura ve Magnus Carlsen de oynayıp e, bir noktada kendi açılışlarına farklı yerlere çekmeye çalışıyorlar. Çünkü normal varyantlara girerlerse hem kendi hazırladıkları varyantları oynamak zorunda kalacaklar ki bu e, yani diğer normal profesyonel turnuvalar için e, iyi değil. Elinizi çok belli etmemeniz gerekiyor. Hem de e, işte rakibin böyle kendini rahat hissedeceği açılışlardan çok B üç ile beraber bunu birazcık yapmak istiyor. E beş hamlesi geldi. Hemen merkeze oynuyor siyahlar. Fil B ikiden sonra E beşe bir baskı var. At C altı ile bu baskı tutuldu. Beyazlar C dört oynadılar ve şimdi fil C, e, pardon at F altının devamında beyazlar at F üç oynuyorlar ve E beşe baskı yapıyorlar. Şimdi mecburen artık buradaki E piyonu ile ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Şimdi D altı oynarsanız fil çıkmamış olacak. Yine vezir E yediye de aynı şekilde. O yüzden mecburen E dört oynamak zorundasınız. E dört belki atı rahatsız ediyor ama bu sefer de filin çaprazında artık herhangi bir taş kalmadı. Şimdi E beşi zaten filin çaprazına koymak için getirmiştiniz. Artık orada bir piyon yok ve E dördün burada da hani o kadar güçlü olmadığını söyleyelim. Yani D beş ve F beşte desteklenebilse evet güzel ama E dört şu anda ilerlemiş ama e, tek başına bir piyon olarak değerlendirebiliriz. Yine de siyahlar merkezde iyi iş yapıyorlar. At D dört hamlesi geldi. Fil C beş, ver D dörtteki atı ve at F beşin ardından beyazlar G, burada G piyonuna saldırıyor ve G yediye alacaklar. Sonrasında bu çaprazda çok güzel e, bir konumu olmuş olacak aslında ama siyahlar tabii ki hemen orayı korumak adına kısa rok atıyorlar. Şimdi kısa rok atsa dahi filin bu çapraza bakması tabii ki çok etkili.
Ee, şimdi beyazlar at G üç hamlesini oynadılar ve siyahlar da oradaki filin çaprazından birazcık endişe etti. Normal şartlarda E üç ya da D beş hamlelerden bir tanesiymiş ama siyahlar bu panikle birlikte fil D dört hamlesini oynadılar. Fil çarpı D dört, at çarpı D dört ve at C üç ile beraber beyazlar gelişimine devam ediyorlar ve gördüğünüz gibi E dört istekte kale E sekiz ile beraber orası savunuldu ve E üçün ardından at tekrardan bir yere dönecek. At C altıya da burada ya D üç ya da D dört hamlesi, ikisinde de aslında beyazlar e, burada zaten e, E, E piyonuyla kendisini değiştirecek. Çünkü D dört oynarsanız buradaki merkezde böyle kalmasına izin vermeyecek siyahlar. Yine geçerken alma hamlesini yapacaklar. Ama yine de D üç hamlesi geldi. E çarpı D üç, fil çarpı D üç. Şimdi açılışa baktığımızda beyazlar o B üçlü açılışta tabii ki fili o çaprazda kullanmak isterlerdi ama filler değişildikten sonra da beyazlar taşlarını gelişmiş oldular. Şah kanadına hala güzel bir şekilde bakıyorlar ve e, siyahların da yavaş yavaş işte D altı ile belki gelişebileceğini görüyoruz ama şah kanadında da buradaki çapraza ya da belki işte atın manevralarına dikkat etmesi lazım, atların manevralarına. D altı mantıklı, hem fili çıkabilmek için iyi ama bilgisayar bunu çok fazla beğenmiyor. Çünkü beyazlar e, çok güzel kendi amaçlarına ulaşıyorlar. Kısa rok atıldı. Fil G dört. Şimdi zaten D altı oynamanızın amaçlarından bir tanesi o fili çıkmaktı ve filin çıkılabileceği en iyi yerde G dört karesi. E, burada da beyazlar hemen F üç oynadılar. Oradaki fili kovdular ve fil D yediye gittikten sonra da vezir D iki hamlesi oynanıyor ve beyazlar gelişimini tamamladılar. Bilgisayar tarafından da beğeniliyorlar ve bunu yaparken de on beş hamle oynandı. Fakat Yağız Kaan Erdoğmuş sadece yani dört saniyesini harcamış oldu ve rakipten bir dakika gitmiş oldu. Gerçekten çok çok rahat bir konum elde edildi. At E beş. Şimdi tabii ki buradaki çaprazdaki fili kesmek istiyor E beşteki at ama onun dışında da pek bir zararsız duruyor aslında. Fil C iki ve sonrasında F dörtte buradaki taşı istediğimiz zaman kovabileceğiz ki A altının ardından siyahlar bir şeyler yapmak istiyor. Belki vezir kanadından işte B beş oynamak istiyor. Buraları açmak istiyor ama o ara F dört ile beraber bu taş şimdi istekte. At C altıya geri döndü ve burada E dördün ardından artık beyazlar harika bir iş yaptılar. Hem at D beşi istediği zaman oynayabilecek, hem ilerleyen zamanlarda E beş oynama ihtimali var. Kale E bir var ve buradaki taşlar çok güzel duruyor. Belki vezir D üç oynayacaksınız, bir ara bunları kesip ondan sonra vezir H yedi bakacaksınız. O yüzden konum siyahlar için daha da zor bir hal almış oldu.
At G dört. Yani genelde böyle atlara orada çok fazla dokunmamak lazım. Çünkü at G dörtten sonra mesela H üçe nereye döneceksin ki? Zaten beyazlar H üç oynadı. E, atın döneceği, yani belki de tek yer işte at F altı ya da at H altı dönebilirsiniz ama ikisi de şah kanadına yardım etmiyor. Niye gittiniz, niye dönüyorsunuz? Ve siyahların amacı burada vezir H dört oynamak. Şimdi vezir H dörtten sonra alırsam vezir G üç, şah kanadında bu vezirle beraber bir şeyler yapılabilir. Hatta bilgisayar diyor ki istersen alabilirsin bile. Yani orada bile beyazlar üstün kalacaklar ama çok akıllıca kale F üç ile beraber burada G üç tutuldu. Şimdi at isteniyor ve devamında da kalenin F'ye tekrardan gelme durumu var. Ve at F altıdan sonra aynen öyle oldu. Kale A F birin devamında burada beyazlar oyunda istedikleri her şeyi yaptılar. Şimdi buradaki vezir geldi ama bir daha geri dönecek bir yolu kalmadı. Acaba burada düşer mi? Kale A D sekiz, bir tane at D beş oynandı. At çarpı D beş, E çarpı D beş ve at E yediye gittikten sonra da beyazlar hemen F beş oynuyorlar. Çünkü izin verirseniz F altı oynayacaklar. F altıdan sonra hem filin çaprazı açılacak, hem kalenin burada hattı açılmış olacak. F altıya G altı da karşılık veremiyorsunuz çünkü at da istekte. O yüzden mecburen siyahların tek hamlesi F altı. Güzel ama dediğimiz gibi ne oldu? Vezir burada sıkışmış oldu. Acaba bir ara burayı düşürür müyüz? Tabii ki bir tane kale F dörde vezir G üç gibi bir hamle var. O yüzden iyi planlanması lazım ve beyazlar da burada Yağız Kaan Erdoğmuş at E dört oynadı. Şimdi at E dördün amaçlarından bir tanesi artık kale F dört ve devamında işte kale F dörtten sonra vezir H altı, vezir F iki ve devamında kale H dördü hazırlayabilmek. Çok mantıklı. Şah sekiz oynanıyor. Kale F dört hamlesi geldi. Vezir H beş. Şimdi vezir H altı oynansa başka bir şey olacaktı belki. Hemen mesela vezir H altıya bir bakalım. Vezir F iki, yani yine vezir H beş oynayacaktı. Çünkü buradan artık vezir F yediye dönebilmek istiyor. Çünkü başka yolu yok. Vezir H altıda kalırsa düşecek zaten. Vezir H beş. O yüzden Yağız Kaan Erdoğmuş burada vezir F iki oynuyor. Şimdi bilgisayar çok beğenmedi ama fikir belli. Siz burada yani kale H dört oynamak istiyorsunuz. At G sekiz, vezir G üç, kale E beş geldi ve F beşe büyük bir baskı var. Yani buradaki bu arada F beş piyonu düşerse dümdüz piyon kaybetmiş olacağız. O yüzden acilen bir şeyler yapmak lazım. Bir tane kale H dört, ver veziri dedik. Vezir F yediye gitti ve hala F beşe karşı siyahların istediği bir şeyler var. Şimdi işte asıl oyunun önemli noktasına geliyoruz.
Bilgisayar diyor ki at D iki dön. Burada fil burayı tutsun ve en kötü ihtimalle sonrasında bu atı tekrardan dönüp bir şekilde E altıya koyma ihtimalin olabilir. Ama Yağız Kaan Erdoğmuş buradaki taktiği sezdi. C beş. Yanlış ama bile isteye yanlış. Şimdi burada bir kere C çarpı D altı ve devamında at çarpı D altı isteniyor. Bunun ya vezir F sekizde ya fil C sekizde ya da fil B beşte tutulması lazım. Ama şunu düşündü Matvey. Ya bu bedava piyon. Gerçekten bedava piyon. Ama inanılmaz bir taktik var. Yani bu göze çok hoş geliyor ve C beş hamlesini oynarken Yağız Kaan Erdoğmuş bunu bile bile yaptı. C beş, D C beş hatalı hamlesinden sonra işte burada inanılmaz bir vezir fedası var. Vezir çarpı E beş. Bir anda Matvi ne olduğunu şaşırıyor. Çünkü şöyle bakalım. Aldık. Bir daha feda. Kale fedası ve buradan sonra artık taşları toplama vakti. Geldik. Şah vezir at G beş. Şahın gidebileceği iki yer var. İkisinde de çatala geliyor. Şah. Şah kaçtı. Bir daha burada kaleyi aldınız. Yani vezirin E beşte aldığı kaleyi öne geçmiş oldunuz. Çünkü aldıktan sonra vezir verildi. İşte kale verildi ve veziri tekrardan topladım. Kaleyi topladım. Bir de E beşten kale topladım. İnanılmaz bir hamle. Ve vezir E beşe rakibin reaksiyonu fil B beş oluyor. Ona da basitçe kale D bir oynadınız. E artık kale geridesiniz. Bir şey yapmanız lazım. Yine belki alacaksınız. Ama yine aynı şey var. Yani filin nerede olduğu çok da önemli değil. Ve böyle oyun biterdi. O yüzden Matvi çok da fazla bu oyunu oynamak istemedi. Tam burada oyunu terk etti. Hakikaten muazzam bir hamle. Ve devamında da Yağız Kaan Erdoğmuş sonra bir maç daha kazanıyor ve üçüncü olarak turnuvayı tamamlıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrardan bu kanalda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.